Bir önceki videoda Photoshop güncellemesinde neler değişti beraber incelemiştik. Şimdi Illustrator programı üzerinde nasıl geliştirmeler yapıldı beraber inceleyelim. İlk olarak benim gözüme çarpan en büyük yenilik Cloud sistemi. Artık dosyalarınızı Adobe içerisinde yer alan Cloud'a yükleyip istediğiniz yerden erişebileceksiniz. İstediğiniz işte laptop'tan, tabletten vesaire veya paylaşabileceksiniz. Bu çok güzel bir özellik. Fakat bunun için lisanslı kullanmanız gerekebilir. Bu uyarıyı yapmış olayım size. Bunun dışında bir sonraki yenilik de aslında bu benim çok hoşuma gitti gerçekten. Çünkü Illustrator içerisindeki tuval alanımız belirli bir ölçüdeydi ve çok büyük ölçüleri vektörelde tabii ki aslında bu çok gerekli değil. Ona bölüp öyle çalışıyorduk. Artık istediğimiz boyutta, istediğimiz büyüklükte çalışmalar oluşturabileceğiz. Yani şu önceki sistemini 100 kat çarpı tuvaller oluşturabileceğiz. Bu çok güzel bir özellik. Bununla ilgili detaylı videoyu da daha sonra paylaşacağım sizlere. Bunun dışında bir performans geliştirmesi yapılmış. Çünkü Illustrator için gerçekten gerekli bir güncellemeydi bu. Çok fazla detaylı vektöreller oluşturduğunuz zaman bu vektöreller kasmalar yapıyordu veya işte hata veriyordu. Programda çökmeler oluşabiliyordu. Bununla ilgili kendi iddiası %95'ten %32'ye, daha doğrusu hız performansı olarak %32'den %95 hıza ulaşmış performans olarak. Bu da çok güzel bir geliştirme olarak düşünüyorum arkadaşlar. Illustrator güncellemeleri bu kadardı. Bunun dışında bir sonraki videoda da InDesign güncellemelerinde neler oldu onları inceleyeceğiz beraber. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.